İnşallah bunu bütün İstanbul'daki okullarımızla, valiliğimizle birlikte yapacağımız protokol kapsamında genişleteceğiz. Okullarımızda çocuklarımız atıklarını, plastik atıklarını, metal atıklarını bu matiklere attıklarında oradan puan yükleyecekler ve bu puanla da ister ekmek, ister kantinden çikolata almak suretiyle de bu paraları harcayabilecekler.
Heyecanlıyım. Bu heyecanın e, sıfır atık bilincinin e, aynı az önce iki bin yirmi üç sonu itibariyle de yüzde kırk bandına gelmesi bütün şehirlerde olduğu gibi bu güzellikte bir yarıştır. E, bu heyecanı en güzel şekilde neticelendirmek için de bizlerle, sizlerle beraber, medyamızla beraber çalışacağız.